Şimdi buna karşı dediğiniz zaman ya da dağ kadrosu işte APO'yu takmayacak, böyle bu açılıma da karşı çünkü onların çıkarları bozuluyor falan deyip de bu işi PKK yaptıya çok inanırsak bence yanılırız. Çünkü anladığım kadarıyla bu işin esas faili gerçekten PKK mı? Ben de kuşkuluyum.
Ben de kuşku duyuyorum. Yani.
Bugün bütün bu aynı şeydeki tipler öyle konuşuyor.
Ben de kuşku duyuyorum. Kadın HDP çok neydi? Hakkari
Hakkari eski merkez ilçe eş başkanı
Peki kimden şüpheleniyor?
eş başkanı.
2010'da.
Kim yapmış olabilir? Buradan kastettiği şey kötücülüğü bu adamın orada.
Evet.
Buradan kastettiği şey PKK yapmadı, devlet yaptı demek.
Evet.
Ve karnından konuşuyor.
Ya Allah aşkına.
Öcalan da aynı şeyi, Özel de
Evet.
Allah aşkına, Allah aşkına biz buna alışkın değil
aynısını söylüyor. Özgür Özel de aynısını söylüyor.
PKK
miyiz?
Evet.
yapmadı, Mossad yaptı. Veyahut da
Tayyip Erdoğan için, Cumhurbaşkanı Erdoğan için
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Ne desin?
ya devlet yaptı.
bir nevi Netanyahu denmedi mi ya?
Ne desin? Bu adam ne desin?
Bu adam ne desin? O da doğru.
Nasıl ne desin?
Söyleyeyim.
Ne desin?
Ne demek?
Söylesin.
Arkasında Mustafa Kemal duruyor orada.
Ya Allah aşkına ne desin diye.
Zaten böyle şeyler söylemek için birinci şart Mustafa Kemal'i koymak oraya.
Hayır. Bak bir şey söyleyeyim. Tamam şunu kaldır.
Nutuk da var orada bak.
Ne desin olur mu canım?
Kaldır şunu. Bak
Söyleyeceği çok şey var Can Ataklı.
Bunda Can Ataklı'da.
bir şey söyle.
Söyleyebilir tabii canım. Eski gazeteci kaç yıllık gazeteci.
Söyleyeyim ben. Bak ben söyleyeyim.
Düzgün şeyler de söyleyebilir.
Özgür Özel'in bak çok basit bir şey.
Gülecektik ama muhtemelen kavga edeceğiz.
Bir Hasan abi bir müsaade et.
Ederim tabii ya.
Sen de bir müsaade et, bir şey söyleyeyim.
Hadi.
Bir kısa. 15 Temmuz gecesi FETÖ işgal girişimine giriştiğinde Kemal Kılıçdaroğlu diyebilseydi ki ya bak ben sizi uyarmıştım. Olacağı buydu. Ey CHP'liler!
Sokağa.
İniyorsunuz sokağa, hem Cumhurbaşkanını hem bu ülkeyi kurtarıyorsunuz.
Bunlar bu işi yapamadı,
İktidar olur.
Bu ite
biz kurtarıyoruz. Yani.
He.
köpeğe bırakacak, bu FETÖ'cülere bırakacak ülkemiz bir küçük çakıl taşımız yok.
Tabii. Mesela o 100 yıllık lideri olurdu Türkiye'nin var ya.
Aynen.
Bir daha Kemal Kılıçdaroğlu'nu kimse o koltuktan indiremezdi.
Tabii tabii.
Niye demedi?
Niye demedi?
Çünkü orada Erdoğan'ın şehit edilmesini bekliyordu.
O haberi bekliyorum.
Aynen.
Çünkü darbeden haberdardı. Çünkü FETÖ az öncesinde FETÖ'nün sözcülüğüne soyunmuştu. Çünkü. Bak,
İstifa etseydi.
Devlet Bahçeli bunu söyledikten sonra çıksaydı Özgür Özel deseydi ki ya biz de benzer şeyleri söylüyorduk, bizi dövüyordunuz falan gibi bir şey söyleseydi kitlenirdi ortalık.
Sayın Bahçeli tamam da.
İyi ki sen söyledin, bu işin önünü açalım.
Ha iyi ki sen söyledin tamam işte falan diyemediler. Yok el arttırıyorum, yok bu şudur. El altından <coughs> bunlar gibi adamlarla kendisi yok işte bunu devlet yaptı, yok AK Parti sıkıştı da yaptı, yok Erdoğan sıkıştı. Abicim mevzu şu. Bunu deme dememe meselesi Ya biz arabadan uçmasını bekliyoruz. Tamam mı? Arabadan uçmasını bekliyoruz. Bu bile olabiliyor artık falan filan. Bu arkadaşlar yerli ve milli bir çizgide değiller. Tamam mı? Böyle yumuşatarak söyleyeyim.
Ama şöyle bir şey yaparak aslında o ittifakı sürdürmeye çalışıyor. Yani o 2 günlük gezide biraz önce PKK'nın yayın organının ikinci manşeti de oydu. Bugün Cumhuriyet'in ikinci manşeti de oydu aynı şekilde. Kürt sorunu vardır. Çözüm eşit yurttaşlık diye bir açıklama yapıyor yani. Yani onu da yaptı.
Eşit yurttaşız zaten.
Yok yani bu ama bu yani onu o çağrışımı neye denk geldiğini biliyor muhatabı.
Anladım. Ya bak, üç taklın bir kurgusu var. Bu kurguyu Devlet Bahçeli bozdu. Cumhur İttifakı bozdu.
Bu kadar. Bu kadar.
Bunların başka bir planı vardı. O plan şimdi aynı şeyi bile söyleseler çıkıp evet tamam destekliyoruz diyemezler.
Aynen öyle. Aynen öyle. O plan bozuldu.
Çünkü çöp olur her şey.
Şimdi adam girmiş laptop almaya. Kaç laptop işte.
Laptop.
Laptop alacağım demiş. Demiş ki nasıl bir şey istiyorsunuz? Ya işte bakıyorum fiyatlar, bütçeniz ne kadar beyefendi demiş. Adam 1000 liram var demiş. Öyleyse paranız yok beyefendi demiş. Şimdi hatırlarsanız bundan evvelki şeyde özgür örgüt silah bıraksın dendiğinde cevap olarak bize ne gelmişti? TC de silah bıraksın.
Evet.
Dünya üzerinde silah bırakacak bir devletin olduğunu düşünemeyecek kadar gerizekalı değildir muhtemelen bunlar. Şimdi burada retorik bir saçmalıkla sokaktaki Ahmet amcayı tavlayabileceğini düşünen bir zihin var ya. Bunun, hayır, bunu söyleyen o zamanki muhataplar için söylüyorum.
CHP için mi söylüyorsun?
Şu anda burada da bu demin izlediğimiz zat gibi kimselerin de mesaj verdiği yer aslında aynı. Çünkü herkes komplo teorisyeniz ya, herkes Kurtlar Vadisi izledi.
PKK diyor ki ben yaptım. Yok yok sen yapmadın diyor.
Tamam, tabii sen yapma, ne alakası var, yapmamışsındır, git bir daha yap, double check yap. Herkes Kurtlar Vadisi izledi memlekette ya. Herkes bir şeyi biliyor. Mesela ilk vurduran ilk ziyarete gelir diyor. İlk taziyeyi kim vermiş ona bakalım diyor.
NATO. NATO.
Daha tebrik ederiz.
Ya.
Şimdi bu adamlar da bakıyorlar, diyorlar ki dün TUSAŞ'a saldırsa saldırsa devlet saldırır. Sana daha ironik bir şey söyleyeyim. Dün salça fabrikasına saldırıldı zanneden bir adam adından dolayı TUSAŞ'ı salça fabrikası zannediyormuş.
Çok güzel ya.
Komedi ya.
Hayır, bununla muhatap oldum ben.
Ciddi olamaz.
Evet. Adapazarı'na gidiyordum yolda Kısıklı'da. Şeyde arabama bineceğim, adamla muhatap oldum ben.
Türkiye Salça Anonim Şirketi.
Hayır, ona benzer bir salça markası var.
Söyleme, hayır söylemeyin.
Önemli değil yani olacak.
Reklam değildir.
Bu adam bunu gerçekten devlet mi yaptı yoksa PKK mı yaptı diye sordu bana.
İsim, şirket adı söylüyor.
Domates tüccarları yaptı.
Domatesin fiyatıyla oynamak için.
Ha. Ya kapatalım artık ya.
Kapat vakit geldiyse Beşiktaş maçını seyredelim işte.
Bir şey var bakın. Özgür Özel Selahattin Demirtaş'ın ziyaretinden sonra konuşurken henüz Devlet Bahçeli konuşmamıştı.
Tabii tabii.
Hızını almış uçuyordu.
Tabii.
Öyle bir uçuyordu ki şu cümleyi kurdu.
Aynen öyle.
100 yıllık hataları telafi edebiliriz, konuşabiliriz dedi. Bakın. Ne konuşuyorsun ya?
Kanatlı.
Hangi yüzyıllık hata? Nedir bu konu?
Ya o
Bak Devlet Bahçeli konuşurken ne yüzyıllık hata diyor, ne Cumhuriyet'in kuruluşunu sorguluyor, ne
100 yıllık hata Atatürk'e gider.
Kime gitsin?
Atatürk'ü sorguluyor. Bunları söylemiyor, konuşmuyor. Ama çok tuhaf, Özgür Bey'in arkasından giden bir grup CHP kitlesi Devlet Bahçeli'ye her türlü hakaret ediyorlar şu anda. Kendi genel başkanlarının ağzından çıkanı duymuyorlar. Duysanıza. Adam Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini masaya yatıracağım ya. Yeter ki beni seç diyor ya.
Artık takiye devri bitmiştir.
Bitti. Herkes ağzından konuşacak.
Tabii.
Evet abi.
Öyle şeyde cenaze evinde yas, düğün evinde def, öyle bir devir kalmadı artık.
Ya zaten Bahçeli perdeleri indirdi ya.
Perdeleri indirdi.
Vallahi perdeleri indirdi.
Ha, öyle kıvırmak yok.
yine de Özgür Bey'e çağrı yapalım.
Herkes kime?
Özgür Bey'e seçim sonrası noktaya dönsün.
Dönsün. Bence de dönsün. Dönsün.
Yani siyaset üretsin yani.
Siyaset üret. Bırakmıyor da şey diyor ya, koymuyorlar ki. <laughs>
<laughs> Doğru da koy. Bu da doğru.
Değil mi? Yani İmamoğlu afalladı. En büyük şey o yani. Arada bir kaldı böyle bir.
Vallahi AK Parti iktidarının en ayrıştırıcı tarafı nedir diye bundan sonra yazılacak olsa, o madde yazılacak olsa, bir tanesi de restleri ile kazanan yahut rakibinin elini boşa düşürendir derim.
Onun önünü kesmek. Onun önünü.
Nereden başladı? Annan planı mevzuyla başladı. Hani siz Türkler durmadan halının altına süpürüyorsunuz.
Hadi yapalım referandumu.
Siz kabul etmiyorsunuz. Yaptık bize dedik.
Hadi yapalım. Evet.
Öteki ne demeyeceğini bile bile ona o güvenle dedik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.